Değerli bisiklet severler ve teknoloji severler, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bisiklet severlerin oldukça işine yarayacak bir e, kilometre sayacımız bulunuyor. E, bu ürün Btwin beş yüz diye geçiyor ve Decathlon'dan temin edebiliyorsunuz. Bu ürün Btwin markasının e, en tepe modeli. E, Btwin yüz gibi, e, ayrıca Btwin yüz kablosuz gibi modellerde bulunuyor. E, bu biraz daha tepe model ve Türkiye'de en yüksek olarak bulabileceğiniz Btwin markası adı altında en tepe model bu ürün arkadaşlar. E, bu ürünün avantajlarından e, biri ise sekiz fonksiyonlu olması ve arka L E D aydınlatmasının olması. E, hemen şöyle bir detaya da değinmiş olalım. L E D aydınlatma sürekli olarak yanmıyor. E, beş saniyelik, e, kısa bir sürede yanıyor. Aslında düşündüğümüz vakit bu pil verimliliği açısından da oldukça güzel. E, sürekli açık bir ekranın, e, pili sömüreceğini de söylemiş olalım. sekiz fonksiyondan bahsetmiştik. Diğer alt modellerine nazaran, e, bu üründe yine, e, hava sıcaklığını ölçebiliyorsunuz. Tabi bunlar, e, sıklıkla değişen dereceler değil. Bir tura çıktığınız vakit, e, yirmi dakikada bir, kırk dakika bir, e, kırk dakikada bir, e, güncellenebiliyor bu dereceler. E, ve şöyle kablosuz saatlerin, e, veri aktarım hızında problem yaşadığını sürekli olarak duymuşsunuzdur. Evet, kablolu ürünlere nazaran az da olsa, e, çok az bir fark da olsa, e, veriler gecikmekte. Tabii anlık olarak veri almak istiyorsanız ve böyle bir takıntınız varsa gerçekten bu modelleri sizlere tavsiye etmiyorum. E, Garmin tarafında tercih edebileceğiniz çok daha başarılı profesyonel ürünler bulunuyor. Bunlar, e, amatör sedanter bisikletçiler için oldukça başarılı güzel ürünler, fiyat performans ürünü olarak da nitelendirilebilir. Hemen, e, ürünümüze geçelim arkadaşlar. Ön yüzeyde yine, e, beş yüz isimlendirmesini görüyoruz. E, şeffaf bir, e, ambalajla geliyor. Direkt olarak bizi kilometre sayacı ve, e, jant göbeğine takılan aparat, e, karşılıyor. Bu aparatın ekstra bir özelliği bulunuyor. E, jant göbeğine, e, takılıyor. Buna da değinmiş olacağız. sekiz fonksiyonlu olduğunu söylemiştik ve, e, üç metrelik bir Wi-Fi alanının olduğuna işaret edilmiş. Hemen, e, sağ tarafında yine, e, kurulumun oldukça basit olduğunu, e, beyan etmişler ve, e, bu ürünün temel özelliği, ön plana çıkan özelliği aydınlatma özelliğinin olduğu da belirtilmiş. Yine arka tarafta, e, çeşitli dillerde özellikler yer alıyor. Bu tarafta ise yine ürünün, e, renk bilgisi vesaire gibi, e, detaylar, parametreler yer alıyor. Hemen uzatmadan, e, kutuyu açmak istiyorum.
Evet, şöyle kutuyu açalım. Direkt olarak beyan ettiğimiz gibi saat karşıladı bize. Evet. Gerçekten başarılı bir e, verici ve e, oldukça kaliteli bir e, plastikle geliyor bu ürün. E, jant göbeğine takılıyor. Sanırım pilde e, daha önce montajı yapılmış bir şekilde e, geliyor. E, jant göbeğine taktığınız vakit herhangi ekstra bir kurulum gerekmeden e, kilometrenizi ölçebiliyorsunuz. Kurulumunuz tamamlamış oluyor. E, yine saatimizde tabii ki gidon boğazına veya gidon üzerinde istediğiniz bir e, yere konumlandırabiliyorsunuz. E, gerçekten kaliteli bir malzemeyle geliyor. E, herhangi bir mıknatısla vesaire sizi uğraştırmıyor. Bunun avantajı zaten bu. Ve trainerlarda da e, kullanabiliyorsunuz. En büyük avantajı bu. Zaten e, ürün üzerinde de bununla ilgili beyanlar mevcut. Hemen şu tarafa bırakalım. Evet, arkadan sanırım bu çevirmeli olarak çıkacak. Evet, nihayet kutudan ayırabildik arkadaşlar. Ee, şöyle bir aparatı bulunuyor. Gerçekten e, zor takılıp çıkarılabilen bir mekanizması bulunuyor. Bu aslında güzel. Ee, yol üzerinde zaten e, bunun düşmesi gibi olaylarla karşılaşmak istemeyiz. Ee, büyük bir display bulunuyor. Ekran e, büyük ve bir önceki modellere nazaran e, ekranın daha e, uzun bir yapıda olduğunu da söylemek mümkün. Hemen şu jelatini kaldıralım. Evet, ekran gayet yeterli. B C beş yüz isimlendirmesi de ön yüzeye e, yerleştirilmiş. Hemen şöyle bir kilometre sayacımızı açalım. Evet, şu an açık herhalde. Evet, Hello yazısıyla karşıladı bizi. Ee, yine üst yüzeyde kilometre hızımız bulunuyor. Alt kısımda ise kat ettiğim, kat ettiğimiz mesafe bulunuyor. Şöyle şu tuşa basarsak, evet, sanırım ortalama hız, e, maksimum hız, bir tur esnasında e, maksimum hızınızı görebiliyorsunuz. Saatimiz bulunuyor. Evet, derece şu an e, yaklaşık on dokuz derecelik bir ortamdayız. E, bu anlık olarak güncellenmiyor maalesef. İşte yirmi dakikada bir, kırk dakikada bir güncellenebiliyor. E, ekran ikiye bölünmüş bir yapıda. Üst tarafta sürekli olarak hızınızı görebiliyorsunuz. Alt tarafta da çeşitli fonksiyonlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Hemen tekrar geçelim. E, bu da total kilometreyi gösteriyor. Yani tüm zamanlarda, tüm turlarınızda kat ettiğiniz mesafenin top kilometre cinsinden, e, toplam mesafesini, e, ölçüyor, gösteriyor. Bunun dışında E, herhangi bir fonksiyonumuz bulunuyor. Tekrar başa dönmüş oldu. Tabi bunun çeşitli e, ayarları olacaktır. Hemen kontrol edelim. Evet. E, settings kısmına geldik. E, şimdi saatimizi kurmamızı istiyor. Saat şu an kontrol edelim. Saat şu an on dört sıfır iki. Hayır, çıkmayacağız. Evet. Ee, burada jant çapımızı soruyor. Ben yirmi dokuz inçlik bir e, M T B bisiklet kullanıyorum. Buradan hemen jant kısmını girelim. Tekrar jant kısmına geleceğiz. Evet. Evet, buraya girmek istiyorum. E, çok özür dilerim. Bu şekilde bağlanıyoruz buraya. Evet. Jant kısmına eriştik. Evet, yirmi altı, yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz. Tabi bunlar standart gelen e, jant boyutları. E, bu şekilde zaten e, yine otomatik olarak da e, giriş yapabiliyorsunuz. Bir de yirmi dokuz e, inç bulunuyor. Bunun ötesi yok. E, şöyle hemen tekrar geri gidelim. Evet, yirmi dokuz inç olarak ben belirtiyorum bunu. E, lastik kalınlığımıza geliyor. bir beşten başlıyor. Evet, bir beşin e, daha incesi bulunmuyor. Hemen şöyle tekrar gelelim. E, iki nokta on kalınlığında bir lastiğim var. Evet, şöyle tamamladık şurayı. Evet, pair kısmı ise bağlantı kısmı. Yine e, bu ürünün kaybolması durumunda eğer yeni bir e, sağlayıcı temin edebilirseniz buradan pair kısmından bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle e, şuraya geçelim. E, meter sanırım metre cinsinden. Evet, kilometre hızımız e, metre cinsinden olsun. Evet. Derecemi e, santigrat derecemi Fahrenheit mı? Burada yine daha avantajımız olacak. Tekrar bu menüye geçelim. Evet, kilometre demiştik. Evet, burada da herhangi bir fonksiyon bulunmuyor ekstradan. Tekrar geçelim. Ee, burada da all reset, yani ürünü sıfırlayabiliyorsunuz. Tüm e, özellikleriniz kaybolmuş oluyor. Evet, çıkalım buradan.
Evet, en başa döndük. Şu an ürünümüz e, hazır. Kurulumu tamamlandı. Gelin hep beraber kuruluma geçelim. E, hemen kuruluma geçmeden önce de şuna değinmek istiyorum. Ürünün malzeme kalitesi de gerçekten oldukça başarılı. E, kaliteli bir ürün olduğunda hissettiriyor. Malzeme materyali gerçekten e, çok çok kaliteli. E, bunun yanı sıra paket içeriğinden bahsedelim. Şöyle kauçuk bir malzememiz bulunuyor. Bu da e, gidon boğazına e, kararlı bir şekilde yapışsın diye gönderilmiş. E, lastiklerimiz bulunuyor. Lastikler açıkçası pek güven vermiyor bu gibi ürünlerde ama e, yani montaj çok daha kolay olmuş oluyor. Hemen bunları da çıkaralım. Lastik kalitesine bakalım. Evet. üç ebatta lastiğimiz bulunuyor. Büyük boy, orta boy ve e, küçük boy olmak üzere. Yani kaliteli bir lastik gibi görünse de e, kelepçeli sistemlerin çok daha güvenli olduğunu söyleyebilirim. Fakat montaj bakımından bu ürünler de oldukça avantajlı. Şimdi gelin hep beraber kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, bisikletimizin başına geldik. Bu kauçuk parçadan bahsetmiştik. E, bu kauçuk parça sayesinde kadronuz çizilmiyor. E, yine bunu şöyle şu aparatın yatay olarak e, gelecek şekilde şu aparata takmış oluyorsunuz. E, şöyle dilerseniz gidonunuza, dilerseniz de gidon boğazınıza e, sayacı yerleştirebiliyorsunuz. Tabi gidon boğazını daha e, şık, daha verimli duracaktır. Şu şekilde e, yerleştiriyoruz. Evet, kauçuğun gerçekten avantajı oluyor. Şöyle kaymasına, yine kadroyu çizmesine de engel olmuş oluyor. Şöyle lastiğimizi alalım. Büyük boy lastiği aldık. Şöyle şuradan yerleştirirsek. Evet, oldukça sağlam oldu diyebilirim. Kilometre sayacımızı takalım. Evet, gerçekten sert bir yapıda. Şöyle. Evet. Evet, şu an için çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Şimdi e, jant göbeğimize gelelim. Evet dostlar, şimdi şu ürünü e, jant göbeğine yerleştireceğiz. Belirtmiş olduğum gibi herhangi bir e, mıknatısa gerek duymuyorsunuz. Jant göbeğine takmanız yeterli olacak. Bu aparat için herhangi bir lastik gerekmiyor. Şu kauçuk parçayı şuraya yerleştirdiğinizde zaten e, kilometre sayacınız çalışır vaziyette olacak. Şöyle takalım.
Evet, jant tellerinden oldukça zor bir işlem. Evet, ürünümüzün kurulumunu tamamladık. Şimdi test aşamasındayız. Hemen şöyle gidondan kaldırıp evet, gayet yeterli çalışıyor. Fakat belirtmiş olduğum gibi veriler biraz da olsa geç geliyor ekrana. Yine fren mesafesi de etkilenmiş oluyor. Şöyle on kilometre hızla gittiğinizi varsayın. Fren yaptığınız vakit o on kilometre hız göstergesi bir müddet ekranda kalabiliyor. Evet dostlar, şimdi de kilometre saatimizi gece test ediyoruz. Bakalım nasıl bir ışıkla performans sergileyecek. Evet, mavi bir ışığımız bulunuyor. Gayet yeterli, gece sürüşleri için tatminkar bir performans verecektir. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.